Yiğit Bey'in e, ödev yapma alışkanlığında birisi e, iki tane eksisi var. Zamanında yatma alışkanlığı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eksisi var. Kıyafet temizliği iki, dört, altı tane eksisi var. Büyüklerin sözünü dinleme alışkanlığı konusunda bir eksi var. Düzenli beslenme alışkanlığı konusunda da eksi süreci devam ediyor. E, aşağı yukarı otuza yakın bir eksi söz konusu.
Dört.
otuz
Dört.
bize.
Ben bazen çünkü araştırmaya kalıyordum, bazen de burada yapamıyordum o yüzden. Bazen kaptırıyordum o yüzden. Oluyordu, kaptırıyordum televizyona. Dikkat edemiyordum o yüzden. Ben temiz geliyordum okulda ilk öncelerde. Sonra bazen buruşuyordu koştuğum için. Zaten sonraları da düzeldi çünkü hastalanmıştım. Terlemem yasaklandı böyle. Terlemem yasaktı. O yüzden oldu. Kilom fazla. Ben dikkat ettim. Ama kilom fazlalaştı. Hiç böyle veremiyorum, atamadım yani.
İşte dikkat etmek demek
Koşamadığım için bu soğuk havalarda, şartlarda
az spor yapamadığın için mi?
bir de terlemem yasak. Kepek ekmeği yedim ilk başlarda çok.
Heh.
Bir iki hatasını düzeltince zaten mükemmel hale gelecek diye düşünüyorum.
Ben tam başta neden ödev yapmadığını biliyordum zaten. Ben yaparken tam sen de ödevini yap diyordum. O diyordu ki evde yaparım diyordu. Sonra diyordu annesiyle zar zor yapıyorlar dedi.
Evet.
Bazen akşam oluyor dışarı çıkıp böyle oynamak istiyor. O yüzdendir bence.
Böyle de birbirinize sahip çıkın.
Ben, ben Cem'le yapamam bu işi çünkü ben okulda değilim.
Evet, sen bir farklı okuldasın.
Ayrı farklı bir de Cem yok.
Evet. Bir kardeşin olmasını ister miydin?
İsterdim ama olamıyor bu şartlarda çünkü bakacak kimse yok.
Hmm.
Önceden istemiyordum, şimdi isterdim ama bakacak yok.
Evet.
Önceden Tan ve Cem kavga edebiliyorlardı.
Hı.
Cem geliyordu, Tan'dan bir şey istiyordu, Tan vermiyordu. Cem çok istiyordu, sonra da bağırıyordu Tan Cem'e ama dövmüyordu onu. Sonra da Cem de dayanamadığı için ağlıyordu. O yüzden de Tan suçlu oluyordu.
Evet. Dediğimiz buyur Yiğit Bey.
Ben de zaten Tan birazcık önceden de anlaşamıyordu Cem'le. Ben çok iyi anlaşıyorum genelde gittiğimde Cem'le. Ben de anneyim ama burada dört yüz dört sayfalık doksanıncı sayfalara ulaştım. Ben bitirebilirim ama çok uzun sürer. Belki sığmaz diye. Bir de ben bir konu olmasını isterdim.
Hı.
Güzel çevre için düşündüklerimizi söyleyebilmeyi ekleyebilirseniz sevinirim. Mustafa Kemal'di büyüdüğümüz evren, saran ışık uyuran güç. Yüceltiyordu bizi yeniden iki bin üç.
Teşekkür ediyorum.